Merhaba arkadaşlar, ben yazılım eğitmeni Sercan Tırmık. Bugünkü dersimizde veri tabanımızda listeleme işlemlerine bakmaya çalışacağız. En son dersimizde ekleme menüsüne bakmıştık. Ekleme, öğrenci ekleme ve veritabanı oluşturmaya bakmıştık. Şimdi listelemeye devam edelim. Listeleme kısmında arkadaşlar def listele diye bir fonksiyon ismi tanımlayacağım. Listeleme aralarında en kolayı, yani ekleme, silme, güncelleme arasında en kolayı listeleme arkadaşlar. Listeleme yaparken fetch all, fetch one diye komutlar var. Onları kullanmaya çalışacağım. Öncelikle database'imize bir erişelim. Database'e erişmek için con değişkeni içerisinde veri tabanımızı çağırıyoruz. Sonra bir SQL komutumuz ile beraber SQL eşittir connection nokta cursor tanımlaması. Sonra SQL nokta execute ile parametre çağıracağız. Burada ekleyeceğimiz arkadaşlar şu: select yıldız from tablomuzun ismi. Select yıldız tümü demek. From tbl alt çizgi öğrenci. Burada sıralama isterseniz yapabilirsiniz. Ascending, descending sıralamasını yapabilirsiniz. Order by tablonuzun ismi, pardon, sütun ismi arkadaşlar. Neye göre sıralama yapsın? Öğrenci numarasına göre sıralama yapsın. OGRNO, biz bunu küçük mü yazmıştık, ona bakalım. Üst tarafta OGRNO büyük yazmışız. Onlara dikkat etmemiz lazım. Var olanları kapattım. Eskiden yaptığımı kapattım. OGRNO öğrenci numarasına göre artan sıralama yapsın. Sonra bunu ekranda bir gösterelim. Bakalım oluyor mu? Print ile beraber. Print. Ben genelde şey yapıyorum. Yani fetch all. Bütün bilgileri göstermesi için genelde aralarda print komutlarını kullanıyorum. Yani hata var mı yok mu? Bunlarla ilgili çalışmasıyla ilgili. Listelemeyi bir çalıştıralım. Listeleme dedikten sonra F5 ile oynatıyoruz arkadaşlar. Database'imizde iki tane verimiz vardı. Bunları tuple cinsinden bir tane liste içinde tuple olarak bize göndermiş oldu. Burada şunu kullanacağım. <clears throat> Fetch all'u for döngüsüyle bir döndürmeye çalışacağım. İlk önce şöyle yapalım. Öğrencimizin hatta bir print içerisine yazdırabiliriz. Çift tırnak içerisinde ne diyelim?
Şöyle no diyelim. Aralarda belki sekme kullanabiliriz. Ya da boşluklar, adı, soyadı, yaş değeri ve sınıfı. İsterseniz ekstradan tablo oluşturma komutları var, metot modülleri var, onu da çağırabilirsiniz. For her bir kayıt in sql nokta fetch all. Bu fetch all, fetch many, fetch one bunlar tek kullanımlık arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra print içerisinde bir f-string kullanabilirsiniz arkadaşlar. F-string içerisinde kaydın indeksleme yöntemine göre küme parantez, mesela kaydın işte 0 indeksi bunu göstersin. Çizgi kaydın bir de tekrar küme parantezi kaydın işte bir indeksini göstersin. Daha sonra küme parantez direkt print kayıtta yazabilirsiniz. Kaydın 2 indeksini göstersin ve 3 indeksini, kayıt 3 indeksi. 4 yazarsanız out of range hatası verir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde yazdım tek satırda. İstersen bunu köşeli parantez içinde de hani kullanabilirsin. Bu kullanım bana birazcık daha kolay geliyor. Şöyle kullandım. Bir daha bakalım. <clears throat> Şöyle şunu tekrar. Numarası, adı, soyadı, yaşı ve sınıfı şeklinde. Bazı isimler hani tam tabloya göre uyumlu olmadığı için bak şurada Merve Gün'den sonra şey yapmış, kaymış. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Adı soyadından sonra şöyle kullanacağım. Yaş kısmına ters slash T atarsak belki daha iyi olabilir şu alanda. Başka ne var? Adı soyadından sonra şu bölüme yine ters slash T atsak düzgün durur diye düşünüyorum. Hatta bunun boşluğunu sildik. Bir daha bir oynatalım. Evet. Numarası belki burada bir karakter boşluk olmayabilir. Baştan seçebilir.
Evet, numara, adı soyadı, yaşı burada biraz kaymış. İşte bunları ayrı modüller kullanarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de kendinize göre hani deneme yanılma olaylarıyla tablo şekline dönüştürme imkanlarınız var. Bir tane daha kayıt eklediğimizde ben burada yine ekle metodunu çağıracağım. Bir daha çalıştıralım. Adı soyadı kısmına geldim. Adı soyadında bu sefer Hasan Hüseyin. Yaşı bu sefer 7 yaşında olsun öğrencimiz. Sınıf 1. sınıfa başlasın. 232 numaralı öğrenci kaydedildi. Sonra bunu listelemeye dönüştürelim arkadaşlar. Listele dedik. Tekrardan bir yenileyelim sayfamızı. Bu şekilde 232 sıralamadan dolayı arkadaşlar en son kayıt olduğu olsa bile ortaya gelmiş oldu. Database'te bir değişiklik var mı? Database'imizi arkadaşlar yenilediğinizde 232 en sonda ama sıralama yaptığı için en başa ortaya gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.